Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere. Burada efsanevi sandığımız var ve mücadeleciye çıkabileceğiz arkadaşlar. Eğer iyi bir kart verebilirse bize. Şimdi arkadaşlar takas yapma için de verebilir ama bende olan kartlardan değil, kıvılcım arkadaşlar. Bak en çok istediğim şeylerden biri kıvılcım. Cehennem ejderhasını çok istiyorum zaten. Mezarlık kötü olabilir de kötü. Bak şunun karşısına yaşlı cadıya iskelet ordusu falan atınca çok iyi oluyor. Domuza falan dönüştürüyor ya şimdi. O yüzden olabilir. Bu hiç olmaz arkadaşlar. Bak koç binicisi. Prenses zaten tıs pıs yani hiçbir şey değil benim için. Lav tasası olabilir arkadaşlar. Lav tasası artı balon attım mı zaten rahat kule götürüyor. Lav tasasını isterim o yüzden. Haydır Allah. Bismillah. Arkadaşlar videoya like atanlar için olsun. Çok geç dedim değil mi? Kim çıktı? Oduncu. Of ya. Ciddi misin ya? Bir dakika. Klana yazayım. Oduncu isteyen var mı? Kaç tane efsanevi takas şeyi var? İki güzel. Arkadaşlar oduncunun karşısında bak. Haydut isteyebilirim. Haydut'u çok seviyorum. Ama büyük ihtimalle lav tasası veya kıvılcım derim. Samet'ten klan savaşın var. Oo, adamın hesaba bak ya. Nerede lan? Boşver. Arkadaşlar şimdi videoda mücadeleci 3'e çıkabilirsek iyi olur. Ama çıkamazsak da kötü olur. Destem bu arkadaşlar. Bu desteğiyle oynadım tamamen. Haydır Allah bismillah. Arkadaşlar bu arada yan hesabım bu. Ana hesabım çok daha yüksek kupalarda. Ama arkadaşım oynuyor o hesaptan şu an. Şimdi bismillah. 8 level adam var. AFK mı diye balon atıp deniyorum hep. Biliyorum büyük mallık ama. Dediğim gibi. Ejderle durduruyorlar hemen. Arkadan büyücü atmam iyi oldu bu arada.
Büyücü 10 seviye yaptım. İyi oldu ya. Büyücü çok önemli bir kart arkadaşlar. Bir tane daha at. Aga be. Baksana 1400'e indirdik anında ya. Bu arada bu elektro dev var ya. Hiçbir şey yapamıyor. Tabi mesela minyonlar atsak bir şey yapabilir ama barbarlar atsak hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Ama bak unutmayın, elit barbarlar atacaksınız şu elektro deve. Başka hiçbir şey tutmuyor ki. Ya adam ya Pekka ya elit barbar. Başka tutan bir şey yok ki. Arkaya da mega şövalye. Aa mis. Kötü oldu bak. Yaşlı cadı da çok değişik saçma bir kart ama. Ne yapayım? Bir tane yüksel vur. Gerisi bana yeter. Oo. İki tane vurur. En az üç tane vurur. Bir tane daha vurur. Helal lan mega şövalyeme benim. Benim şövalyem bu. Kıskanın. <laughs> Ne alaka lan? Benim şövalyem kıskanın. İki büyü gitti. İki iksiri. İyi oldu. Oradan balon kule götürebilir. Bir şey koymazsa her türlü götürür. Okey. O kule gitmediyse benim adım da Samet. Değil. <laughs> Güzel. <laughs> Çok saçma oldu lan. Şimdi bu iki kule alıp adamı zorda bırakacağız. Sonra da daha savunmaya oynayacağım arkadaşlar. Bunun karşısına şimdi Pekka attım mı var ya adam aa diye kalıyor. Aa ne alakaysa artık ama böyle kalıyor işte. Pekka'yı da durduramaz ki hiçbir şey. Abi böyle şans. Ağzımı açtığımdan dolayı, yoksa hiç olur mu ya? Allah Allah bismillah. Şu kuleye oynamamız lazım acil. Yoksa adam 3 atacak ya. Balon gitsin buradan. Çok iksir gitmez umarım. O 3 iksir alırsa çok kötü olur. Abi 10 saniyede o kuleyi her türlü aldım da ben. Adam 3 alırsa çok kötü olur. Oyalayacak bir şeyler atayım. Heh, her türlü alabilir. Hadi lan 7 saniye. Hadi lan. Aga be. Aga be. Aga be. Hadi. Yes be arkadaşlar. Of. Altıma sıçmadım değil ya. İskelet ordusunda şimdi 50.000 tane domuz yaptı adam. Mücadeleciye geliyoruz arkadaşlar. Güzel. Ama ya efsanevi, iğrenç bir efsanevi çıktı. Oduncu var ya, çok az kullanmışımdır.
Prensesi barbar varili atmak istiyor canım. Çok saçma ama ne bileyim. Elektro büyücü de iyi ya, bayağı iyi. Büyücü iki tane vurabilir ya, bir tane oraya. Aynen 0. Haydut koydu mu iş bitti ya. Haydut çok güçlü bir karakter. Bende var zaten ama kullanmıyorum. Çünkü bu deste fazlalıkla iyi. Ama adamın da şey tam desteğe, sanki benim bu desteği yapacağım biliyormuş gibi kartları var. Barbarlarım ölmesin, güzel. Şimdi oraya iskelet ordusu atar büyük ihtimal. Tabi varsa. Yoksa Mega Şövalye de olabilir. Arkadaşlar Mega Şövalye direkt üstüne atmasaydı Mega Şövalye'nin içinden geçiyor bu arada bu kartla. İskelet ordusu arkadaşlar, Mega Şövalye iskelet ordusunu alabiliyor ama her zaman değil. Yani savunmasız bir durumda atabilirsiniz. Mesela tam ortasından bıraktınız mı iki taraflı böyle saldırıyorlar. Hiçbir şey yapamıyor Mega Şövalye. Azıcık kötü oldu o sağ alttaki kuleye. <laughs> Şansım ya. Salsam kuleye aldı bu arada. Aldı lan harbiden. Dı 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 dı. Tabii ben de o kuleyi aldım. Sağ üstteki arkadaşlar. Maga Şövalye'nin kulesini. Maga Şövalye'nin kulesini mi? Mega Şövalye'nin vurduğu kuleyi. Oğlum ortayı da alacak lan salsalar. Mega Şövalye'ye baksana. Dı dı. Tomruğu az önce attı, unutmam. Hiçbir türlü unutmam. Benim tomruğum da bulan. Sahte tomruk arkadaşlar. Boza boza. İksirler iki katı olduğu için rahat oynuyorum biraz. Ha, anında geldi. Bir de pek atsam arkaya hiçbir şey yapamazlar. Anca hava kartı atabilirler. Öbür türlü gittik oyun. Bir de büyücü attım. O oyun bitmediyse ben de bir şey bilmiyorum yani. Tomruk ama kötü oldu bu. Tomruk da çıkabilirdi bana aslında. Çok kötü olmazdı. Bitti oyun zaten de. Güzel. Ben şimdi oldum mu altın 3? Mücadeleci falan ne altın 3'ü? Oldum. Değil mi? Oldum galiba lan. Tam hatırlamıyorum da. Ve işte bu arkadaşlar. Bakalım klandan SA. Oduncu isteyen var mı? Oğlum cevap versenize bana. Okları kullanmıyorum hiç. O yüzden bastım adama. Güzel. Üçüncü mücadeleci 3. Altın 5000 veriyor. Büyücüyü yükseltmek için 8000 attım da. Bu arada benim kartlarım yüksek olsa iyiydi ya. Çok yüksek kartlarım yok.
Şimdi Yıldırım sandığından ne çıkabiliyordu? Onu merak ediyorum. 5 kez değişmiş istediğin bu sende. Şey çıkmıyor mu lan bunda? Efsanevi. Tarih sandığından zaten efsanevi çıkıyor. 199.